Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle birlikte Ikea iç mekan eğitim setimizin V-Ray 3.6 ile güncellenmiş halini göreceğiz. Şimdi hemen başlayalım. Bu bölümden Open diyerek masa üstünden Ikea klasörümüz içerisinden Max'i açıyorum. Buradan da Ikea kaplama final 3 olması lazım. Open diyorum. <clears throat> Ve gelen kısımdan bana bir soru soruluyor. Sorduğu soru şu. Daha önceki sahnenin, yani bu sahnenin daha önce V-Ray sürümlerinden eski bir sürümle yapıldığını, şu anki yüklü olan sürümün güncel bir sürüm olduğunu, dilersem 3.2'nin işte eski versiyonun yeni versiyona uyarlanabileceğini söylüyor. İsterseniz uyarlayabilirsiniz, isterseniz uyarlamazsınız. Size kalmış. Zaten bizim burada amacımız 3.6'ya yönelik bir eğitim seti olduğu için, eğitim olduğu için ne yapacağız? Ona göre güncellenmesini isteyeceğiz. Evet diyorum buradaki seçeneğimize. Burada yine kaplamaları görmediği için continue diyorum. Kaplamaları kendimiz göstereceğiz. Eğitim setini en baştan takip ettiyseniz zaten sorunsuz bir şekilde kaplamalarınız sahnenize hali hazırda olmuş olması gerekiyor. Gelelim, en baştan seçtim. Shift tuşuyla sağ tıklıyorum. Set Path diyerek yolu ayarlıyorum. Bu noktada klasörün içerisinde ben bütün kaplamaları tek klasörün içine taşıdım arkadaşlar. Maps içine, bilginiz olsun. OK diyerek devam ediyorum. Böylelikle işimi kolaylaştırmış olacağım. Bakın şu an OK dedim. Görmediği iki tane var. Problem olur mu bilmiyorum. Şöyle sağ tıklayalım. Set Path diyelim. Burada DR şunlardan birini DR9 da yapabiliriz. Dirtlerden birini görmemiş arkadaşlar. Problem değil. Siz de zaten görüyordur muhtemelen, tahmin ediyorum. Problemsizce. Şöyle yapalım. Şu an için problem yok gibi. Bu sahnede en azından. Rendering Render Setup'a tıklayalım. Gelen menü V-Ray 3.6 menümüz. En baştan Common sekmesi altından önce 600'e düşürüyorum şu çözünürlüğü. Render alacağız ya. Render Output kısmından da save file'ı kaldırarak kaydetmesini istemiyorum. V-Ray bölümüne gelelim. Zaten artık o kayıt bölümünü kullanmayacağız. Frame buffer'ını kullanacağız. V-Ray Frame Buffer, V-Ray'in kendi render penceresi diyebiliriz. Kendi içerisinde birçok aracı barındırıyor arkadaşlar. Birçok özelliği barındırıyor. Bunu kullanacağız. Burada ise render kayıt yeri bu bölüm arkadaşlar. Separate Render Channel bölümü. Buraya tıkladığınız vakit buradan da render'ı kaydedeceğiniz yeri seçtiğiniz zaman sorunsuz bir şekilde render elementler de dahil bütün ana renderiniz, alfa kanalı vesaire ve render elementler isimlendirilerek belirttiğiniz yere, belirttiğiniz yola kaydolur. Bunu kullanacağız biz. Fakat bizim şöyle bir dönelim. Gama'ya bakalım. Gama'mızı bakın, gama 1 olarak çalışmışız biz. Gama kapalı.
Dolayısıyla şöyle bir durum söz konusu. Frame buffer'ı çalıştırdığınız vakit frame buffer size gamma 2.2 gösterecektir. Mesela çalıştıralım. Şu ayarlarımızı bir düşürelim. Bakıyorum light cache. Şunu 300 yapıyorum. Bakın değerlerimizi düşürüyorum. Irradiance ve light cache ayarlarımızı. Bu ayarlarımızı zaten bir önceki 2.4 videosundan biliyorsunuz. Şu an zaten otomatik olarak ayarlar kendiliğinden geldi. Bir önceki sürümü uyarladı arkadaşlar. Uyarladığı için bakın Dark Multiplier 1.5, Exponential, bütün ayarlar geldi. Yani benim şu an ekstra bir ayar yapmama gerek yok. V-Ray 2.4'te yaptığımız ayarlar 3.6'ya uyarlandı. Başlıklarımızın bazıları Default, Advanced ve Expert modlarında. Bunlar tabii ayrı ayrı bir V-Ray eğitim seti içerisinde, temel eğitim seti içerisinde incelenmesi gereken başlıklar. Ki böyle bir eğitim setimiz Allah nasip ederse çıkacak. V-Ray'in 3.6 sürümü var. 4 sürümü yakında çıkacak. Şu an beta testler devam ediyor. Oradaki 4 sürüme göre Allah nasip ederse çok güzel bir eğitim seti çıkartacağız. Hem iç mekan hem dış mekan, stüdyo renderlar ve görsel efektlere yönelik. Yine görsel efekt çalışmaları da içerisinde yapacağız. Patlamalar vesaireler. O eğitim setimiz içerisinde. Tabii onu yaparken Phoenix FD'yi kullanacağız. Yine V-Ray'in kendi özel eklentisi. V-Ray firmasına ait daha doğrusu, öyle söyleyelim. V-Ray gibi başlı başına bir eklenti. Neyse, konumuza dönelim arkadaşlar. 3.6 bölümüne tekrardan bakıyorum şöyle. Herhangi bir şey yapmama gerek yok şu an. RAM miktarım 18.000 demiş. Ben bunu bir düşüreyim. Atıyorum 12.000 yapalım. Şu an 12 GB RAM'i render'e dahil edeceğim anlamında. Bakın hemen basitçe zaten şuradan görün. Enable açık frame buffer'ımız. V-Ray'in kendi render penceresi ve render'a bastım. Render butonuna. Bakalım karşıma ne çıkacak. Şu an sahnemizde Hair and Fur'da olduğu için onun bir ayrı hesaplaması oluyor. Bakın çok parlak bir şekilde çıktı sahne. Yani hani çok aydınlık gördüğünüz üzere. İşte V-Ray frame buffer açık ama biz yine gamalı, gamma 1 daha doğrusu çalışmak istiyorsak şuradaki butona tıklıyoruz. Gamma 1.0 butonu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine zaten yeni sürüm arasında şöyle bir fark söz konusu. En basitinden render hızı söz konusu. V-Ray 3 sürümüyle birlikte render motoru daha hızlandırıldı. Algoritması daha hızlandırıldı. Yapılan hesaplamalar daha hızlı. Bundan dolayı arkadaşlar çok hızlı bir şekilde render alabiliyorsunuz problemsizce. Hatta <clears throat> V-Ray 3.4 ile 3.401 sürümüyle, örnek veriyorum 3.403 sürümü arasında bile bariz farklar söz konusu. V-Ray'in 3.3 sürümüyle birlikte subdivise'ler her zaman kapalı olur arkadaşlar. Örnek verecek olursak materyal editörü açtım.
Mesela bakın bir dakika sürdü bu. Ve bu seti hazırladığımız bilgisayarda arkadaşlar biz şey yaptık. Render alıyoruz şu an. Yani hani ekstra farklı bir makine kullanmıyoruz, öyle söyleyeyim. Mesela geliyorum, şuradan tıklayalım. Bakın subdivision'imiz 20 ama gördüğünüz üzere kilitli. Değiştiremiyorum. Şuradan ışıkları seçelim. Işığı seçtiğimde arka taraftan göreceksiniz ki burada da sampling bölümünden ışığımızın subdivision'ı kilitli. Bunu açmanın yolu ise Render Setup'a geliyorsunuz. Bu bölüm altından Global DMC'ye geçelim. Use Local Subdivs seçeneğini aktif hale getiriyorsunuz. Bu bize ne kazandırıyor? Bölgesel olarak subdivis'leri değiştirebileceğimiz anlamına geliyor. Dolayısıyla şu an var olan şekilde render alacaktır. Yani subdivis'lerimiz daha önceki sahnemize nasıl ayarladıysak aynı şekilde render alacaktır arkadaşlar. Bırakalım bir render alsın. Bakalım aradaki saniye farkı vesaire var mı? Bunu bir kontrol etmiş oluruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi renderımız sona erdi ve yaklaşık olarak 2 dakika sürdü. Nasıl değiştiğini zaten anlamışsınızdır, sürenin hemen etki ettiğini. Şurada mesela subdivision'ları açmamızla birlikte şu TV üzerinde bir önceki render'da açıp bakarsınız arkadaşlar. Hafif noise'lanmalar vardı, karıncalanmalar ama onlar bile düzeldi. Subdivision'lar çünkü ortaya çıkacağı için. Tabi render ayarlarınızı biraz daha arttırıp çok hızlı bir şekilde yüksek çözünürlükte render alabilirsiniz. Şimdi şu an burada söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Render setup içerisinden birkaç şeyden bahsedeyim. V-Ray 2.4'te biliyorsunuz en basitinden keskinlik ayarımız Fixed, Adaptive, Adaptive DMC vardı, Adaptive Subdivision vardı. Fakat bu gitti. Yerine 3 birleşip Bucket oldu. Bucket modu var, Progressive modu var. Biz genelde Bucket modu kullanacağız. Bu Progressive vesaire gibi diğer özellikleri dediğim gibi V-Ray eğitim setinde ancak anlatabiliriz. Allah kısmet ederse. Bucket altında seçtiğiniz vakit bu bölümde Image Sampler bölümünde minimum ve maksimum değerleri var. Burada şu arkadaşlar, şu maksimum başındaki tiki kaldırdığınız vakit sanki Fixed modunda render alıyormuşsunuz gibi düşünebilirsiniz. Pütürlü ve kenarları pürüzlü alacaktır. Tırtırıklı bir şekilde. Açtığınız vakit ise daha kaliteli bir şekilde render alacaktır. Aradaki değeri yükseltebilirsiniz. 1'e 8, 1'e 16, 2'ye 8, 2'ye 16 gibi. Bunlar arttıkça render süresi uzadığı gibi kalite de artacaktır tabii ki. Yine GI altında bakın, Global Illumination altında olsun, Irradiance Map altında olsun hep ayarlar var. Default ayarlar görüyorsunuz. Şöyle açıyorum, tıklıyorum bakın.
Bakın, gördüğünüz üzere Expert, Default ve Advanced. Şimdi sağ tıklayayım. Burada hani Close All yaptım. Şuraya geleyim. Şuradan sağ tıklayıp Switch All to Expert dersem arkadaşlar, bütün her şeyi şu an render ayarların tamamını Expert moda getirdi. Yani bütün ayarlar açıldı. Aslında Expert mod arkadaşlar usta modu ama V-Ray 2.4'te bütün ayarların görünmesi, bütün ayarların yani değiştirilebilir olması, istediğimiz gibi açıp kapatabileceğimiz şekilde olması aslında bir nevi Expert modu. Burada da V-Ray 3 ve üstü sürümlerde Chaos Group firması şunu düşünmüş muhtemelen. Yani hani ayarları çok kurcalamamak adına olsun veya işte fazla bilmeyen kullanıcılar çok fazla detay ayarlara girmeden yine düzgünce render alabilmeleri için başlıklar geliştirmiş. Hani kişi bildiği ölçüsünde bu başlıklar altından devam ederek render alabiliyor veya expert modunda atıyorum çok ince ayarlar olabiliyor. Bu ayarları kullanarak render almanız gerekebiliyor bazen. Yani örnek veriyorum, siz burada atıyorum default modda çalışıyorsanız, örnek veriyorum Irradiance Map altında Light Cache altında belki gerek duyduğunuz expert modu açtınız ve buradan birkaç ayarı değiştirmeniz gerekti. Bunun gibi düşünebilirsiniz. V-Ray 2.4 bir nevi expert modunda zaten bütün ayarların açılmış hali. 3 ve üstü sürümlerde ise bu sadeleştirilmiş başlıklar altına gizlenmiş durumda. Dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz yine aynı şekilde. Ama emin olabilirsiniz, zaten default ayarlarla bile çok güzel kaliteli gerçekçi renderlar alabilirsiniz. İlla hani expert modu açıp ya da advanced modu açıp eğer bilmiyorsanız ayarları değiştirmenize gerek yok açıkçası. Aynı zamanda şunu da geri gelmişken söyleyeyim. Şu gelen araç çubuğumuz V-Ray 3 ve üstü sürümle geliyor. Şurada Quick Settings bölümü var. Dış mekan, iç mekan, görsel efekt ve Studio Render diye. Bu kısmı çok fazla kullanmanızı tavsiye etmem. Çünkü burada yapılan değişiklikler hemen buraya doğrudan yansıyor. Hani bu size belki ilk başlarda hızlı bir şeyler kazandırır. Hız derken yani ayarlara adapte olmanız açısından ama şöyle söyleyeyim. Yani bu ayarların ne işe yaradığını bilmediğiniz sürece veya işte neyin neden değiştirdiğimizi, hangi ayarın ne işe yaradığını az çok bilmediğiniz sürece ezberden gitmiş olacaksınız. Dolayısıyla dediğim gibi bunları öğrenmeye çalışın arkadaşlar. Hazır ayar yapmak yerine ya da hazır ayarlar kullanan arkadaşlarımız var. İnternette görüyorum. Bu ayarları başkasının ayarlarını kullananlar var. Bunları bu tarz kullanmayın arkadaşlar. Her sahneye farklı bir ayar gerekebilir. Çünkü her sahnenin ışıklandırması farklı, sahne yapısı farklı, kullanılan materyal ve modelleri farklı. Dolayısıyla her sahneye farklı ışıklandırma gerekebilir. Bunlara dikkat edersiniz inşallah. Dediğim gibi bu dersimiz de burada bitti. Güncelleme videomuz. Şu an şöyle yapalım. Şunu da göstereyim. Show last frame buffer altında. Gerçi frame buffer açık. Bakın, render elementlerimiz de burada arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Buradan da dilerseniz tek tek kaydedebilirsiniz ya da Separate Render Channel altından zaten seçmişseniz otomatik olarak kaydedecektir. İnşallah faydalı olmuştur arkadaşlar. Sonraki eğitimimizde, eğitim setimizde ücretli ya da ücretsiz fark etmez. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.